Ay.
Çıkalım bir ya. Tıkılıp kaldık. Gidip dolaşalım biraz hadi.
Ne oldu? Niye durdun böyle?
Kızım. Yavrum. Kızım. Kızım. Yavrum. Bebeğim. Allah'ım. Kızım. Kızım. Bebeğim benim. Güzel kızım.
İnsanın başına neler gelmiyor ki işte.
Evet. Ama sizden Allah razı olsun. Ben ondan neredeyse umudu kesmiştim. Çok şükür Allah'ım.
Peki o adam, o ne oldu?
Boşandık. Hem de bir celsede.
İnsan hata yapabiliyor. Hala o kadar pişmanım ki. Ama işte çaresizlik, yokluk, bütün hırsını bizden çıkardı. En çok da ondan. Kabus gibiydi.
Bunu da görecektim ha.
Ne anne? Ölü çıkmış gibi ne görecektin?
Neydi belirsiz. Çocukla sapalı bir dulla evleneceksin. Daha ne göreyim?
Evet anne, evleneceğim. Ve o çocuğun babası olacağım.
Ha? Ha hayt! Babasıymış.
Anne! Yeter artık, sus! Eğer bize analık yapar da vakarınla oturursan başımızın üstü. Sana her daim yer var. Yok eğer fitne fücur yapayım, pişmiş aşa zehir katayım dersen anamsın. Ama bunu kabul edemem. Otur bakayım kızım. Vallahi heyecandan karnım ağrıyor Fatma.
Ben daha kötüyüm.
Gitsek hemen.
Ama çok var daha. Orada beklemeyelim sonra.
Olsun. Önce şekerciye, gelinlikçiye uğrarız.
Ya ama Halil, ne lüzum var sanki? Bir sürü masraf şimdi.
Ne olacak canım? Gece 2 tur fazla atıveririm ben de. Kalk hadi. Hadi kızım. Hı? Ne? Bir şey var sende. Değil mi? Nesi var bunun ağzı kulaklarında böyle?
Baba!
Duydun mu? Duydun mu? Canım kızım benim.
Hayatınız dört duvar içinde olsanız bile başkalarını yaşattığınız kadardır. Birinin içine düştüğü yalnızlık ve korkuyu giderdiğinizde alacağınız ödül bağlılık ve sevgiyle dolu bir yürektir. Kalp gözünüz açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.